Hepinize merhaba arkadaşlar. Dedim bugün ikinci video gelecek. Ama şeyden getiremedim, PC'den. Çünkü bir şey yanlış yaptım ve olmadı.
Bu bardakta böyle yaparsan düz duruyor böyle.
Evet. <laughs> Ve bugün, ay bugün demişim. İkinci videomuzda Among Us oynayacağım. Ama bugünkü videomuz 15 dakika olacak. O yüzden hemen giriyoruz. Giremiyoruz. Ya Allah'ım. Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar. Size de oluyor mu? Arkadaşlar kardeşim geldi. Gel istersen.
Arkadaşlar.
Ya sokmuyor beni hiçbir oyun. Hadi çabuk.
<laughs> Arkadaşlar.
Sokmuyor ya.
Arkadaşlar ne yapıyor?
Pembe olmayayım. Ne olur bana verin bir tane. Siyah ver siyah. <gasps> Yaşasın yaşasın. Aldılar mı? Almadılar ben. Heh, aldım. Şimdi sessiz ol.
Baba ne yapıyorsun orada?
Ha, ben bulacağım.
Evde
Dedektif man. Sessiz ol. Heh, arkadaşlar devam ediyoruz. Bir imposter'da bakalım kim olacak. Hadi go go go. Ya beni niye attınız ya?
anne.
Bilmiyorum arkadaşlar, 15 dakika veya 16 dakika da olabilir. Bakın atmayın ne olur. Hadi baş starting yaşasın.
Çıkma yerinde oturuyor. Merdivende oturuyor bak.
Arkadaşlar
Babi.
sessiz olun. Herkes benim geldiğim odaya gelsin zaten. Annemler duymuyor.
Anne bunun orada ne işi var ben de anlamadım.
Arkadaşlar tekrardan diyorum. Bu araba sesleri falan gelebilir. Apartmanların orada yaşadığım için.
Ne?
O ilk defa tekte yaptım. Ya anne sessiz.
Hadi görüşürüz.
Sessiz.
Gel.
Arkadaşlar. Belki oha impost aşı ölmüş biri. Belki bir tane daha video çek. Ay. 3 video değil ya. Ya bir tane daha oyun oynayabilirim. 20 dakika olabilir video, tamam. Bir tane daha oyun oynayacağım. Sessizlik. Kimden şüpheleniyorum? Kendimden. Şaka şaka.
Neden?
Ben şu Mia. Arkadaşlar ses çok geldiyse özür dilerim.
Abi.
Sessiz ol. Ya sizin yüzünüzden seslerle birlikte 2 dakika oldu Rüzgar. Bulut abinin sözünü dinle. Benim sözümü dinle.
Bizler değmez sizden.
Ya tamam hadi sessiz ol. Burada video çekiyoruz. Arkadaşları rahatsız etmiyoruz.
Abi bir şey diyeceğim.
Ben şimdi kaç abone olunca canlı yayın açabiliyordum ya?
Bizim adımız dikkat.
10 abone galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum ama. Değilse de belki açarım. Oha. Süpmisive diye bir adamın %100 kişiler vermiş zaten ona. O mu bakalım? Was the imposter? Evet. Kazandık. Tekrar giriyorum ben. Bakın atmayın, hadi girin çabuk hadi. Hadi kim giriyorsa girsin. Let's go. Let's go. Başladım. Ya hadi be. Bir kere de imposter olsam şaşarım resmen ya. Dın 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 dın. Mad Body'ye gir. Kesin şu kıyafet falan bir şey bir şey bir şey işte. Başlat.
Tamam dedik.
Bunun dolması mı? Aynen. Bu saniye dolana kadar bekliyorum. 40 dakika. Olana kadar diğer görevimi yapayım. Hani Mad Body'ni zaten. Ay, neyse artık adı da boş verin onu ya. Bir görev yapacağız iyi ki. Dışarıdan bir sürü araba sesleri geliyor. Uçtum ya. It is me'nin adı acaba? Tekrar bu adam bence. Bakalım. No red. Ha ben değilim. Tamam, beni seçmiyorlar. iPhone'u Orkun Işıtmak video göndermiş. iPhone'u satmak. Satarsınız ki iPhone almayan yok. İsteyen var, ben olsam alırım. Kendime. Black Red. Ben değilim, ben değilim. Ha ben beyazım zaten.
Abi muz ister misin?
Hayır.
Arkadaşlar. Arkadaşlar elim gitti.
Hadi git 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 git. İstemiyorum.
Karnı bir çakacağım şimdi göreceksiniz.
Ha tamam, erkek kesin. Aa, gerçekten de çaktı.
Ay çaktım.
Dur şimdi arkadaşlar.
Ay.
Şu görevi tekrar açmam gerekiyor ya.
Ay. Sen açma.
Şunu.
Ne yapıyorsun? Ne
Ya şu işte, Allah seni bildiği gibi yapsın. Ha tamam, bu görev bitti. Şimdi Elektra Green X beni mi takip ediyor?
Ya.
Geliyor. Aa, ya F. Arkadaşlar başka bir oyuna geçip geliyorum. Arkadaşlar bu oyunu oynuyorum.
Benim oyunum arkadaşlar o.
Headshot.
O kızın vurulmaması lazım.
Aa! Anladım. Bu arkadaşlar Among Us'ta beni durmadan atıyorlar. Başka bir şey yapamazsın.
Abi gider misin?
Hayır.
Ama iyidir ya.
Arkadaşlar bazı günler böyle tek video atacağım. Ama bazen de böyle birkaç video falan atacağım.
Abi sana da sıkabiliyor. Bu oyunda sana da sıkıyorlar.
Aynen sıkılıyor, unuttum. Dur bir tane bizim skinimiz var mı? Skin. Şunu al hadi. Öl. Sen de öl. O para kasasını açtık.
Ama abi bunları öldürmeden önce şu para kasasını aç. Abi ne yapıyorsun sen? Deliriyor musun? Abi sen taktik.
Oha, boşlukta duruyor ha.
Oo, abi.
Efendim.
Bir oynayalım mı?
A warrior has entered the ring. It's time for hack and slash.
Bir dakika.
Oynayalım mı?
Mostly slash.
Şeye baksana, yüklenen şeye. PC'de.
Tamam. Ne için?
Evet. Yüklenirse oynayacağım. Zaten bugünkü videoyu çok uzun tutmayacağım. Çünkü bir videoda bir yere kadar yani. Bir video çektik 58 dakika. Bir tanesini de çekmeyelim arkadaş, o kadar. Bismillahirrahmanirrahim, öleceğim.
Egemen bir de tamam. Biliyorum. Arkadaşlar bir de Egemen Basar kanalından Egemen bizim evde.
Kanalıma vay canına. Çok önemli bir şey var. Zaten arkadaşım oluyor Egemen.
Evet. Arkadaşı.
Benim arkadaşım. Akrabayız. Ama benim arkadaşlar şunu şarja takmam lazım.
A warrior has entered the ring.
Anne şarjım nerede? Şarjım nerede?
It's time for hack and slash. Mostly slash.
Oradaysa
Are you not entertained? Are you not entertained? This is Sparta! The crowd will cheer for my name and your death! The crowd will cheer for my name and your death! It's time for hack and slash.
5-5.
Oha, şarjı 3'müş.
Ya.
Arkadaşlar zaten bugün çok oynamayacağım. Belki bundan sonra bir tane daha oyun oynarım, sonra goodbye size. Çünkü bugün fazla oyun oynayamam.
Abi ben de oynayabilir miyim?
Genellikle 15 dakika falan çekiliyor bir video.
Abi gerçekten sıra oynayalım mı oynamayalım?
Dur bir dakika, şunu yeneyim.
Abi o boss. Onun en çok kafadan kafadan. Şunları
Ya
ver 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 ver. Arkadaşlar şimdi sıra bende.
O kutuyu al.
Hoppala. Vuramadık.
Saklandı var.
Hoppalacık. Bir gitti. Son kaldı. Kazandım. Şimdi arkadaşlar. Geç. Bunlar kolay. Şşt, sakın bana vurayım deme. Yoksa bu ölümleri yersiniz. Tamam mı? Şimdi size nasıl?
Yandaki topu gönder.
Abi hile yapıyor.
Ha.
Ama ben Allah'ı kardeş.
Kaç kaç kaç. Mermi bitmez inşallah.
Sen de niye oynuyoruz bu oyunu herhalde?
Hayır.
Bu oyun
Bu turdan sonra başka bir şeye geçiyoruz. Ondan sonra bitiyor.
patlama bak. Aa bak, patlatmadan öldürürüz adam. Şimdi siz sopalılar, siz noob olduğunuz için ben
Ve kutuları ay kutuyu al. Arkadaşlar bakın yanımda kim var şu an?
şu an Egemen Basar yanımızda yani.
Egemen Basar değil. Kanalımın ismini değiştirdim.
Hani?
Ne?
King Ego.
Çünkü Egemen ya.
PC adım yaptın.
Aha, King Ego.
O zaman gel Among Us oynayalım arkadaşlar. Dakikayı uzatıyorum. Şimdi geldi ya Egemen.
Kaç dakika yapacağım?
Normalde 15 dakika yapacaktım da.
Egemen bence Egemen Basar kanalın şimdi daha iyi diyor.
3 dakika nasıl oynayalım he? Egemen bir tane maça gir, ben de yazacağım buradan.
Egemen
Hepsi büyük.
Artık üzgünüm Rüzgar.
Hiç beğenmedim ya.
Uçuruyorsun.
Bana adını.
King Ego. Şu anda koyuyor.
Kingo.
Benim de ilk adım Bulut Deniz'di.
İşte mıydı?
Ama Bulut Deniz gerçek bir yani oyuncuya yakışmaz gerçek adı. Gamer çocuk.
O neydi acaba?
O neydi kız?
O neydi ki?
Hadi gir.
O neydi evet?
Dayskan indi mi?
Yok. Güncelleniyor. İnmedi. Baya girdim.
Bey bey. Dur adı ne?
Dur başlatıyor. Başlatma. Gıcık başlat. Hadi.
Söylesene G H.
G H D G I.
G-I.
Ya hadi be.
Ben yazardım.
Basket.
Ya.
Oo, dur çıkma çıkma. İzleyelim seni. Ben izliyorum tabi.
İmpostor çıktı ya.
Arkadaşlar ya kamerayla oynasaydım gösterirdim.
Ay çok iyi ya.
Imposter çıktı. Dur ya.
Çilek ad. Çilek.
Killesene onu.
Dur. Çilek.
Kille.
Bak herkesin bak bir kişinin birleşik gir sonra onu reportlu adama suç at.
Sonra herkes sonra
Oh no. No no. No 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 no.
Oyun nasıl bitti?
Bilmiyorum, herkes çıktı. Gıcıklar çok.
Dur ben söyleyeceğim.
Ben
Egemen.
Hepsi büyük. W U G J
W U G J O F.
O F. Kare pantolon. <laughs> Ay kare pantolon.
Rüzgar artık zıplama bence.
Egemen.
Aa niye? Ben yaparım, ben yaparım.
Doğru mu?
Egemen.
Söylesene.
Bak.
V W yani.
U
Birisine suç yaptıktan sonra
G.
G J
herkes öldü.
Rüzgar zıplama.
E G
Benim
E V G J.
Sonra da suç yaptığın kişiyi öldür, kazan.
Sen girene kadar herkes.
Tamam mı?
Arkadaşlar belki siz bizim birbirimize baktığımızı düşünüyorsunuzdur ama Rüzgar sen şey yapsana, ışıkları aç diyorum.
En mantıklısı o.
Egemen sen bana gir çünkü ben yazayım. Ay söylerim sana.
Hadi gir.
G G'ye giremedim.
GG. GG oldu.
Bir kişilik John'a giriyorum. John.
Benim adım Cici Cici.
Dur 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 dur. Dur, nasıl bir kişilik?
Dikkatlidir her bir.
Ha, bir kişi girmiş.
Ebi. Sokmuyor.
Dikkatlidir her bir.
Evi sokmuyor. <laughs> Last of Us'taki evi sokmuyor bizi.
Ya
Egemen ikili basket atayım mı?
Atma tabii ki.
niye sokmuyorsun?
Basket ikili.
Brawl Stars oynayalım bence.
Bir dakika arkadaş. Hayır dur bir tane daha. Girdim çabuk. 4 kişi 7 kişilik ama. 5 hadi çabuk söylüyorum.
Yes.
Adım olsaydı size ben de
Hepsi büyük F.
F.
X B.
Öldüm Brawl Stars'ta.
X, B.
Hayır girdik. Dur bakalım ne çıkacağım. Ona göre çıkacağım. Ya zaten çıkmıyorum. Sinir oluyor.
Hadi Brawl Stars'ı.
Hayır dur.
Hadi hadi.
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 Dur girersem. Girdim.
Ben de Roblox'a girdim.
Ya 10 kişi var. Biriniz çıksın. Ben çıkarım.
10 kişi çıksın. <laughs> Ya dur kendin kursana bir tane.
Dur tamam dur. Ha kurayım. Yok kırmayayım dur.
Kırmayayım. Kırarsan sıkıntı.
Dur 3. Şıha. Heh, hepsi hemen söylüyorum. Hepsi büyük.
Tablet döndü.
Hepsi büyük. Çabuk. Ha, hepsi büyük.
Babam motorla başlıyor.
I, M, H, F, N. Ya oha. 4 kişi maça girdik.
He?
Imposter çıktım arkadaşlar.
Tamam.
Bir kişi öldüreceğim. 4 kişi oynadığımız için bir kişi ölürse ne oluyor ya?
Ha iki kişi ölürse.
Ha aynen. Ben bunu alayım hemen.
Abi en mantıklısı şu. Herkes öldürdükten sonra
Bu Brawl Stars'a girmek.
Kaç?
suç attığın kişiyi suç attığın kişiyi öldü. Tamam mı? Çünkü hiç kimse kalmadı ya.
Açık blue ne demekti ya?
Light blue.
Skip it. Skip. Aynen skip skip. Ben sizi birazdan skipleyeceğim.
Olur.
Yani şeyleyeceğim. Öldürmek.
Şeyleyeceğim. <laughs>
Bir şey diyeceğim.
Düştü.
Egemen kendi videolarını izliyor.
Evet. Kesin like yapacağım.
Sen günde kaç video çekiyorsun?
Bir.
Neden?
Daha güzel.
Black mi?
Tabii ki de Black.
No. No.
<laughs>
No.
Ben gördüm. Sensin ya.
No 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 yazdım. Oh no.
No no no.
Oh no. Po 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 boy.
Bulut Roblox'a.
Ben bundan oynayamam.
Acaba ben
Kardeşimin hesabı var çünkü telefonda.
Olsun. Ama benim gireceğim bölüm çok güzel.
No, Brawl Stars. Brawl Stars sen oyna.
Hayır değil.
Brawl Stars'te.
Ya ben oynamak istemiyorum. Neyse bundan çıkıyorum arkadaşlar. Bir saat bekliyor.
Brawl.
İyi ben girdim. Sen ne yaparsan yap.
Yani istersen ben oynayayım.
Ya ben kendi hesabıma bağlı olsa girerim. Ben bilgisayardan oynayabiliyorum.
Bağla.
Ama sonra Rüzgar'ın şifresini biliyor musun?
Rüzgar kendi şifresini bilmiyor mu?
Hayır ben bilmiyorum valla.
Bir şey söyleyeceğim.
Hesabın adını ben kurdum da şifreyi bilmiyorum. Valla şifre değiştireceğim Rüzgar'a.
Şifre sallamasyon.
Benim bir değişin.
Ya gir bana bir bulut ya.
Şifresini yapmam lazım.
Hayır hayır. Kendi hesabından değil. Among Us bak.
Ya,
Yani tek oynayacaksam ben oynayabilirim.
Rüzgar sen gel o zaman.
benim.
Telefon onda. Telefonu mu versin?
Evet.
Ya Egemen, Rüzgar'a şifre kurayım o zaman.
Hayır.
Yeni bir şifre kuracağım sana.
Hayır.
Hayır.
Hesabım gider o zaman.
Evet.
Hesabın gitmez.
Gider.
Abim bana şifre kurmuştu. Şifremi değiştirmişti. Şifre değiştirmek hesabını götürmek değil Rüzgar.
Ama yine de olmaz.
Rüzgar öyle bir şey değil.
Videoda mı?
Dur durdurayım da hemen yapayım. Arkadaşlar yapamadık. Yani neyse başka bir oyuna girelim. <laughs> Ben Brawl Stars'a giriyorum valla. Gireceksiniz.
Değil.
Girirsiniz.
Baba telefonu.
Hayır. Neyse arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı.
Ve dislike atmayı.
Sensin dislike onun kanalını da beğen. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.